Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Mayıs ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımızın Mayıs ayı destekleyici mesajlarında elimde kalanları komple alsam çok fazla olacak. İzin verin bana canlar. Bu grubun sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza Mayıs ayı destekleyici mesajlarını da aldım, kabul ettim. Şimdi artık şifaya, özgürlüğe, amacınızla bir bütünlüğe doğru, irade dolu bir varoluşa, basiretli bir varoluşa doğru ilerleme zamanı. Şimdi yolculuğun hangi kısmında olduğunuz değişkenlik gösterir malum, karşılıklı sohbet edemiyoruz. Genel bir açılım bu. Bazıları zaten buralardadır, onaylanacaktır. Ama ben burada olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Lütfen herkes kendisine göre dinlesin, değerlendirsin mesajları, rehberlikleri. Şimdi burada ne görüyoruz? Katılıklarla dolu bir oluş biçimi, bir bilinç yapısı ve davranış kalıpları, inanç sistemleri. Kıtlık bilinci var burada. O kadar kaygılısınız ki burada. Görüyor musunuz? Kapının üstünde manasızca zincirler, kilitler, ekstra ekstra potansiyelinizi sınırlayan bir inanç sistemi ve davranış kalıbı dizgisi var burada. Şimdi kaygılı olduğunuz alanlara bir bakın. Azalma kaygısı, yoksunlaşma kaygısı, fakirleşme kaygısı, zafiyet kaygısı, başarısızlık kaygısı, imaj kaygısı, karşılığını alamama kaygısı. <clears throat> Bütün bunlara bakın. Çünkü burası bolluk bereketinizin önünde engel teşkil ediyor. Sadece parayla pulla ilgili değildir. Burası yaşamdaki tüm kaynaklarla ilgili. Böylesi bir katılık alanına geçebiliyoruz. Artık inançlarınıza ve duygularınıza ve tutumlarınıza özen göstermeniz gereken bir döngü. Çünkü bu zincirleri kırmanız gerekecek. Bu kapıyı artık biraz aralamanız gerekecek. Güzelliklere ve mucizelere açılmanız gerekecek. Güzelliklere ve mucizelere az önce bahsettiğim inançlarla, tutumlarla, duygularla, oluş biçimleriyle açılamayız.
Yüksek titreşimli duygular, umut, inanç, keyif, canlılık, neşe, itimat gibi yüksek titreşimli duygularla yüreğimizi açarız güzelliklere. Şimdi bir şeyler bir süre ters gitmiş olabilir. Belirli süreler işte başarısız ve yoksunlaşmış hissetmiş olabilirsiniz, olabilir. Ama bu sizin kaderiniz değil. O yüzden sürekli azlığa, yoksunluğa, kaygıya, kıtlığa odaklanırsanız kendinizi sabote edeceksiniz. O yüzden buradan uyanmanız gerekecek. Zihinsel olarak çok yorulmuş olduğunuzu görüyoruz burada. Burada zaten bir kavga ve mücadele de görüyoruz. Şimdi içte veya dışta yakıcı yıkıcı kavgalara bir son. Hiçbir yere varmayan kavgalara bir son. Öfkeli olduğunuz insanlar, sistem, dünya, şu bu, bir şeyler, piyasa vesaire varsa bir süredir sürekli öfkeyle titreşiyorsanız burası sizi yakıp kavurur. Ve aynı zamanda dışarıda birileriyle bazıları çatışıyordur, sürtüşüyordur, ayakta kalma mücadelesi veriyordur, sürekli anlamlarından, değerlerinden bahsediyordur, anlaşılma isteğiyle ama bir türlü anlaşılamıyordur. Burası yani hiç kimsenin kazanamayacağı bir savaş ve mücadele alanıdır. Özgürleşmek gerekir. Zaten yoruldunuz. Yoruldunuz. Kenara çekil, sakinleş diyor sistem. Merkezine yaklaşman gerekecek. Çarkın dışında savrulma, manasız kavgalar, gürültüler ya da kaygılar, korkularla yoğrulmadan bir kenara çekilip dışarıdan bir gözlemci gibi kendine bir bakman gerekiyor artık. Bir takım sıkıntılar yaşadın, üzüntüler yaşadın ama bunlar seni tanımlayamaz. Bunlar birer deneyimdi. İfade gücünü arttırmak için başına gelen bazı deneyimlerdi. Seni geliştirmek için açığa çıkan bazı deneyimlerdi. Bunlardan neler öğrendin? Bundan sonra yolculuğunda ilerlerken aynı acıları, sıkıntıları yaşamamak için ne tür kararlar, seçimler ve eylemler dizgisiyle hareket etmen gerektiğine sükunetle bak, değerlendir, içgörü ve farkındalık kazanma zamanı. Acele etme, ani kararlar, fevri hareketlere gerek yok. Panik duygusundan özgürleş ve burada değerlendirme yaparken geçmişin olayları, döngülerin, tabiatlarının içinde kaybolma, duygularla boğuşma. O şekilde değerlendirme yapamazsın. Başka birini izliyormuş gibi izle kendini. Olayları gözlemci. Gözlemci olduğumuzda bilinçle yaklaşıyoruzdur. Şimdi buradan itibaren neler oluyor?
Artık kalpten seçimler zamanı. Yaşam amacına uygun, yüreğine, özüne, ruhuna uygun, birilerine göre bir şeylere göre değil, mış gibi değil, suni değil, plastik değil, sentetik değil. Sağlıksız motivasyonlarla değil, gizli motivasyonlarla değil. Yüreğinle, kalpten seçimler yapma zamanı geldi. Ne yapsaydım huzurlu, mutlu, keyifli, canlı, umutlu hissederdim. Ne yapsaydım benim özümle, ruhumla, yüreğimle hizalı olurdu. Öyle ya. Hepimizin bir yürek bilgeliği var. Hepimizin yüreğinin içinde saklı sırlar var. Motivasyon, güzel motivasyon, has motivasyonlar, arzular var. Hepimizin bir amacı, hizmeti, hedefi ve vizyonu var ve yürek bilgeliğiyle belirlenmesi gereken alanlar bunlar. Aksi takdirde ya birilerine göre şekilleniyoruz, ya birilerinin iki dudağının arasına sıkışıyoruz, ya koşullara göre şekilleniyoruz ve kendimizle hizamızı yitiriyoruz. Kendimizle hizalı olmadığımız sürece de sürükleniyoruz ya da türbülanslı oluşları deneyimliyoruz, değil mi? Bir şeyler bir türlü olması gerektiği gibi olmuyor, bir türlü ulaşması gereken yere ulaşamıyoruz ve ulaşılması gereken yere ulaşamamış oluyoruz falan filan. Şimdi burası tabii yani kalpten seçimler dediğimizde yaşamımızın pek çok alanında kalpten seçimler yapabiliriz. İşte kariyerimiz, ilişkilerimiz, işte yaşam alanımız, hedefimiz, amacımız, misyonumuz, yeteneklerimiz vesaire vesaire. İşte herkes kendisine göre değerlendirecek ve birden fazla alanda kendimizle hizalı, uyumlu kararlar alabilir miyiz? Elbette. Bir vizyonun olsun. Bu vizyonu yüreğinle belirle. Dışarıdan onay bekleme. Dış referanslı olma burada. Senin vicdanın, merhametin, yüksek benliğin onaylıyorsa o yol, o vizyon doğrudur. O yüzden onaylanma ihtiyacından özgürleşerek yüreğinle hizalan. Artık ondan sonra burada çekim yasası çalışır. Sen kendinle hizalandığın için cesaretle, seninle uyumsuz parçalardan özgürleştikçe, ondan sonra sana şansmış, tesadüfmüş gibi gelen ama hiç de öyle olmayan senkronizasyonlar yaşamaya başlarsın burada. Senin titreşiminle, yüreğinin titreşimiyle hizalı insanlar, bilgiler, deneyimler alanına gelir. Şimdi burada aynı zamanda artık özgürlük, depresyondan çıkış ve düşlerin gerçek olduğu alandayız. Nasıl geliyoruz buraya? Yıkılıp gitmesi gereken bir şeyler var mı halen daha alanınızda? Bir bakın, oldu mu? Çünkü burada bazı mücadeleler verildiğini gördüğüm için.
Yani hayrınıza hizmet etmeyen, sıkışmış eski enerjilerin alanınızdan çıkıp gittiğinden emin olun. Burası berraklık, farkındalık, aydınlanma sonucu ulaştığımız bir denge halidir. Birey kendisini dengeye getirdiğinde yüksek bilinç frekansındadır artık. Dolayısıyla o huzurlu, itimatlı oluşla, saf niyet ve temiz karmalarla mucizeleri ve güzellikleri kendisine çekiyordur. Artık yaşamının yıldızısın burada, yıldızın daha parlak. Bütün bunların sebebi anlattığım gibi ilerlediğin içindir. Tamam mı? Şimdi yanı sıra burada ne görüyoruz? Artık bir irade alanındasın. Her kim olursan ol. Artık sınır belirleme kabiliyetin çok güçlü, bilgesin, perspektif geliştirebiliyorsun. Çok akıcı, efektif, güçlü, anlaşılır, adaletli bir iletişim gücüne sahipsin. Kimse haklarını, alanını ihlal edemez. Kırıcı ve yaralayıcı değilsin ama dürüst, net ve iletişimcisin burada. Akıcı bir şekilde kendini ifade ediyorsun. Asla kurban zihniyetine sahip değilsin. Yaşadığın sıkıntılar senin ifade gücünü arttırdı burada. Bunun farkındasın. Onun dışında sana hizmet etmeyen her şeyi bilgeliğin ve aklın kılıcıyla kesip atabilme gücüne sahipsin. Toksik olabilecek, hayrına hizmet etmeyen her şeyi ve herkesi diyelim alanından ayırıyorsun. Basiretlisin, otantik benlik var burada. Esas sen, esas sesin, esas düşüncelerin, potansiyelin, yeteneklerin, tamamen kaya gibi sağlam bir bireysel varoluşla hepsine sahip çıkarak tahtında oturuyorsun burada. Ben kendime güveniyorum ve sen de her zaman bana güvenebilirsin. Kendine ve potansiyellerine güvenmen gerekecek. Üzüntülerini yatıştırmak için kendi içine çekilme zamanın geldi. Şimdi burada zaten bir değerlendirme yapılması gerektiğinden bahsettik. Elbette ki bu daima kabuklu bir varoluşla kenara çekileceğiz ve yaşama katılmayacağız anlamına gelmiyor. Fakat nihayetinde biraz sakinleşip çarkın dışında kaygıyla, mücadelelerle boğulmaktan ziyade biraz merkezlenip burada ne konuştuysak arkadaşlar biraz şifa, biraz dinginlik, biraz içgörü ve farkındalık. Ondan sonrası güçlü kararlar, seçimler, dengelenme ve basiretlilikle endam edeceğiniz bir döngüyü anlatıyor. Yeteneklerine güven, içsel yeteneklerine güven, kendine güven, kendini başkalarıyla karşılaştırıp durma. Efendim işte iradene güven, içsel yeteneklerine, kaynaklarına güven ve planlı programlı, sakin ve dingin bir şekilde yaşamında itimatla ilerleyebilirsin. Güvendiğin ölçüde güzellikler sana daha güçlü bir şekilde yağdırılır. Güvendiğin ölçüde yürekten, kalpten seçimler yapma aşamasında sağlıklı motivasyonlarla ilerlersin. Güvendiğin ölçüde güzelliklere ve mucizelere, özgürlüğe doğru açılırsın.
Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.